E F doğru parçası yamuğu iki eşit parçaya böldüğünden D A F E yamuğuyla E F B C yamuğunun alanları birbirine eşit. Yamuğun alanı alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki olduğuna göre ve bu iki yamuğun yükseklikleri birbirine eşit olduğundan alt taban ve üst tabanları toplamının birbirine eşit olması gerekir. Yani iki artı x'in dört artı üçe eşit olması için buradan biz x'in beş santim olduğunu görüyoruz. Yamukta tabanlar birbirine paralel olduğundan alan kaydırma özelliğinden B noktasını A'ya taşırsak D B C üçgeninin alanıyla D A C üçgeninin alanları birbirine eşit olacaktır. K C uzunluğu dört santim olarak verildiği için bu durumda D A C üçgeninin alanı nedir? Taban on iki. Burada D K C üçgeninde üç, dört, beş üçgeni olduğundan yükseklik üç, taban çarpı yükseklik bölü ikiden on sekiz santimetre karedir. Bu da bize taralı alanın on sekiz santimetre kare olduğunu gösterir. D noktasından A B'ye bir dik çiziyorum. D A B üçgeni otuz altmış doksan üçgeni. otuzun karşısındaki kenar hipotenüsün yarısı olduğu için D B uzunluğu sekiz santim. D C'yi uzatıp B noktasından bir dik çizersem burada karşıma çıkan M B K D bir dikdörtgen olduğundan aynı zamanda burada da otuz altmış doksan üçgeni karşımıza çıkıyor. otuzun karşısı dört, altmışın karşısı da dört kök üç santim olduğundan K B uzunluğu dört kök üç santim. M B yine D K eşit olduğu için C K uzunluğu bir santim olacaktır. C K B dik üçgeninde Pisagor uygularsam x'in karesi dört kök üçün karesi artı birin karesi olması sebebiyle kırk sekiz artı bir kırk dokuz, yani x uzunluğu yedi santim olacaktır. E ve F noktalarını birleştirdiğim zaman D E E A'ya eşit ve C F F B'ye eşit olduğundan Thales teoreminden E F'nin A B'ye paralel olması gerektiğini görüyorum. Bu durumda iç ters açılardan H F E açısı doksan derece ve E H F dik üçgeni beş on iki on üç üçgeni olduğundan orta taban yani E F doğru parçasının uzunluğu on iki santim olacaktır. Orta taban alt taban ve üst tabanların toplamı olması sebebiyle x artı y bölü iki on iki santimse buradan x artı y yani tabanlar toplamının yirmi dört santim olması gerektiğini buluyorum.
D C A B'ye paralel olduğu için buradaki açılar karşı durumlu açılar ve ölçüleri toplamı yüz seksen derece. D noktasından C B'ye bir paralel çiziyorum. D C zaten A B'ye paralel olduğu için burada bir paralel kenar karşımıza çıkar. Karşılıklı kenarlar eşit olduğu için K B uzunluğu altı santimdir. Yine yöndeş açılardan burası otuz derece ve A D K üçgeni otuz altmış doksan üçgeni olacaktır. otuzun karşısı hipotenüsün yarısı olduğundan A K uzunluğu yirmi santim ve buradan A B uzunluğu toplam yirmi altı santim olur. D F C dik üçgeni üç dört beş üçgeni. Kelebek benzerliğinden benzerlik oranı dörde sekiz olması sebebiyle A B uzunluğunun on santim olması gerektiğini görüyoruz. Yine benzerlikten D F'nin D B'ye oranı yani dört bölü on iki, o da bir bölü üç. X'in ona oranı olması sebebiyle X uzunluğu on bölü üç santim olarak bulunur. A B uzunluğu on iki santim olarak verilmiş. Yine kelebek benzerliği görüyoruz. Benzerlik oranı dördün on iki oranı yani bire üç oranı. F E'yi uzattığım zaman benzerlik oranı yüksekliklerin oranı olması sebebiyle altının üçte biri E K uzunluğunun iki santim olması gerektiğini görüyorum. Yamuğun alanı alt taban artı üst taban. Yükseklik de bu durumda altı artı ikiden sekiz olması sebebiyle alan altmış dört santimetre kare olarak karşımıza çıkar. E F orta taban olması sebebiyle L F B D C üçgeninin orta tabanı ve D C uzunluğu iki santim olacaktır. K L uzunluğu da A eksi C bölü iki olduğundan altı eksi iki bölü ikiden iki santimdir. C D E F kare olduğundan buradaki uzunluklar dört santim. Açıya A, buraya da B dersem A artı B doksan olması sebebiyle A buradaki açıda B olacaktır. A D uzunluğuna X diyelim. Benzerlik kullanırsam B'nin karşısındaki dördün B'nin karşısındaki C F B üçgeninde üç dört beş üçgeni olduğundan üçe oranı, doksanın karşısındaki x'in doksanın karşısındaki beşe oranı olması sebebiyle üç x yirmi ve x yirmi bölü üç santimdir. A E E D'ye B K K C eşit olduğu için E K yamuğun orta tabanıdır. Buradaki alana S dersem benzerlik oranı bir bölü iki karesini alırsam bir bölü dört, S dersem burası üç S olacaktır.
E F bir santim ise D C iki, A B uzunluğu altı santimdir. ikiye dört S karşılık geliyorsa bunun üç katı on iki S C A B üçgeninin alanıdır. Buraya da M dersem burası üç M olması sebebiyle dört M on iki S'e karşılık geliyorsa M üç S olacaktır. Yani burası üç S ise buradaki alanın dokuz S olması gerekir. O halde bizden istenen oran A E F'nin alanı S, C F K'nın alanında üç S olması sebebiyle bir bölü üçtür. C noktasından A B'ye bir dik çiziyorum. Karşıma çıkan A K C D bir dikdörtgen olduğundan C K uzunluğu dört santim olacaktır ve C K B üçgeni üç dört beş üçgenidir. Buradan K E uzunluğunun bir santim olması gerektiğini görüyoruz. Bu durumda A K uzunluğu da nedir? üç santimdir. A K D C eşit olduğundan burası da üç santim. E B C D yamuğun alanı sorulduğuna göre alt taban ve üst taban toplamları iki artı üçten beş. Yükseklik dört. Bunu da ikiye bölersem cevap on santimetre kare olacaktır. C noktasından A B'ye bir dik çiziyorum. A K C D bir dikdörtgen ve A K uzunluğu sekiz santim. D A C K'ya eşit ve dört santim. Öklitten dördün karesi on altı. sekiz ile ikinin çarpımı K B uzunluğu iki santim olacaktır. C A B bir dik üçgen olduğundan burada süper üçlü oluşacaktır. Yani A E uzunluğuna x dersem E C uzunluğu x. E B x olduğu için burası da x eksi iki santimdir. C E K dik üçgeninde x yerine Pisagor'u sağlayan bir değer verebilir miyim diye bakıyorum. X'e beş verirsem E K uzunluğu da üç santim olduğundan üç dört beş üçgeni sağladığı için C E uzunluğunun beş santim olması gerektiğini görüyorum.